Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yerli ve milli İDA'lar ezberleri bozacak. Değerli izleyenler, Türkiye'nin insansız deniz araçları yolculuğunun yeni başrol oyuncusu Mir İDA, Türkiye'yi bu alanda zirveye taşıdı. Türkiye yakın geçmişte hem silahlı hem de silahsız insansız deniz araçları üretmiş olsa da Mir İDA sahip olduğu imkan ve kabiliyetlerle onlardan ayrılıyor. Yerli milli İDA'ların amirali olarak görülen Mir İDA'nın teknik özelliklerine ve harp yetenekleriyle ilgili uzmanlar dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Farklı konseptlerdeki İDA'ları sürü halinde kullanabilmek dünyada çok az sayıda ülkenin yapabildiği bir kabiliyet. Aslında Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bu proje üzerine sıkça eğilmesinin sebeplerinden biri de bu. Savunma Sanayi Bakanlığı projesi olarak yürütülen Sür İDA yaklaşımı, Türkiye'yi bu alanda Şampiyonlar Ligi'ne taşımakla kalmıyor, aynı zamanda o ligin en üst sırasına oynayacak bir ayrıcalığı da beraberinde getiriyor. Aselsan İnsansız Kara ve Deniz Araçları Program Müdürü Çiğdem Şenözer, Türkiye'nin Mir İDA öncesinde halihazırda aynı tipte İDA platformu sürü halinde kullanabildiği bilgisini paylaşıyor. Aselsan'ın bu alandaki yetkinliğinin altını çizen Özer'in üzerinde durduğu bir diğer konu da söz konusu platformların otonomi seviyelerinin son derece yüksek olması. Çiğdem Şenözer, Mir İDA'da Aselsan imzalı son derece yüksek teknolojili ürünler olduğundan bahsediyor. Platform üzerindeki Kırlangıç isimli kamera da bunlardan biri. Yüksek çözünürlüklü görüntü alabilen kamera, İDA'nın çevresel farkındalığını en üst düzeye çıkarıyor. Özer, Aselsan imzalı ürünleri anlatırken platformun iletişim yetenekleri için de ayrı bir parantez açıyor. Günümüzde savunma sanayi ürünlerinin elektronik karıştırma olan ortamlarda çalışabilmesi çok değerli. Mir İDA'nın bu konuda da oldukça donanımlı olduğunu söylüyor. Bunun yanında Mir İDA'nın üzerinde karıştırma altında doğru küresel konumlandırma sisteminin sinyalini alabilmek için Aselsan imzalı Karetta sistemi var. Mir İDA aynı zamanda özgün bir haberleşme sistemine sahip ve oldukça farklı tiplerde haberleşme seçenekleri var. Uydu haberleşme ve istendiği takdirde 4G LTE üzerinden GSM şebekeleri vasıtasıyla haberleşme imkanına sahibiz. Mavi Vatan sınırları içerisinde herhangi bir iletişim kesintisi yaşamadan görev yapma kabiliyetimiz var. Mir İDA, 800 mile kadar seyir siyasına sahip. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki hem ülkemiz hem de Aselsan insansız araçlar geliştirme konusunda çok iyi bir noktada. Yakaladığımız bu ivmeyi devam ettirerek güzel bir işbirlikleriyle öncü ülkeler arasında olacağımıza inanıyoruz. Mir İDA platformu Yalova'daki Sefine Tersanesi'nde üretiliyor. Türkiye, Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'in koordinesinde sivil tersanelerde de askeri ürünler üretebilmesi konusunda oldukça önemli bir dönüşümden geçiyor. Mustafa Lütfi Civelek, Sefine Tersanesi Stratejik ve İnsansız Sistemler Yöneticisi. Deniz Kuvvetleri'nde çok uzun yıllar oldukça kritik projelerde görev aldı. Denize dayanıklı, stabil ve açık denizlerde görev yapabilecek şekilde tasarlanan Mir İDA, Deniz Harbi'nin çok farklı tiplerinden kullanılmak üzere tasarlandı diyerek platforma dair bazı bilgiler vererek başlıyor Civelek. Mir İDA'nın su üstü harbi, su altı harbi, elektronik harp, mayın harbi ve asimetrik harp gibi alanlarda farklı görev yükleriyle kullanılabilecek bir platform olduğunu söylüyor.
Mustafa Civelek, Mir İda'nın kardeşiyle ilgili bir parantez açıyor ve ilk kez Türkiye'nin bir İDA ile NATO tatbikatına katılacağından bahsediyor. Eylül 2022'de Portekiz'de gerçekleşecek tatbikatta farklı NATO ülkelerinin 30'a yakın yüzen ve uçan insansız aracı burada boy gösterecek. Tatbikatta ayrıca insanlı deniz kuvvetleri de olacak ve tüm unsurlar ortak bir faaliyette bulunacak. Türkiye'nin burada bayrak göstermesi son derece önemli. Civelek buradaki görevleri başarıyla tamamlayacaklarını, özellikle NATO ülkeleri arasında bilinen bir platform haline geleceklerini belirtiyor. Bu durumun bir yandan da ciddi bir şekilde ihracat fırsatlarını beraberinde getirebileceğinden bahsediyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.